Stüdyoda bizlere stratejist Yunus Kaya eşlik ediyor. Yunus Bey günaydın, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için de. İçeride, yurt içinde önemli başlık yarın gerçekleşecek olan enflasyon raporu sunumu elbette. Ve bunun öncesinde dün İş Bankası Genel Müdürü Hakan Aran'ın da C N B C'ye yaptığı açıklamalarda enflasyon için yıl sonunda yüzde yirmi dokuz, politika faizi anlamında ise yüzde otuz beşlik hedefleri bulunduğunu aktardılar. Hatta Mayıs iki bin yirmi altıdan sonra işlerin daha iyiye gidebileceğine de işaret edildi. E, şunu sormak istiyorum. Sizin yıl sonuna dair enflasyon politika faiz beklentiniz nerede oluşuyor? E, kabaca çünkü son gelen TÜFE verisi, Temmuz ayındaki enflasyon verisi iki virgül sıfır dokuz geldikten sonra evet artık merkez üst banttan e, hedefini bir şekilde tutturabilecek, yüzde otuzların altında bir enflasyon gerçekleşebilir beklentisi oluştu. Siz katılıyor musunuz? Önce isterseniz bir enflasyon bir faiz tarafındaki beklentinizi alalım. Ona yönelik T L varlıkların seyrini konuşalım.
Şimdi <clears throat> dünyada da en büyük Merkez Bankası Fed olduğunu takip ettiğimiz için orada ilginç bir detay var. Trump mesela ısrarla istiyor ki faizi indirsinler. Çünkü Amerika'da tarife sorunlarına rağmen enflasyon yüzde iki nokta sekiz civarında dolaşıyor orada. Dün gelen datada işte çok tarifeden dolayı yükselmediğini gösterdi. iki nokta yedi, iki nokta sekiz çekirdek oralarda. Orada Amerika'da dört yirmi beş faiz var. Dünyanın en büyük ekonomisi bile Fed bile doları sabit tutabilmek için, güçlü tutabilmek için daha fazla değer kaybı olmasın, işte kılcal damarlarına kadar dünyaya yayılmış bir para birimini kontrol edebilmek için reelde fazla faiz veriyor. Birden fazla, yüzde birden fazla faiz veriyor. Gelelim Türkiye'ye. Türkiye'de şu anda enflasyon otuz üçe inmiş durumda. Yıllıkta, yıl sonunda da işte üç puan daha inecek, otuza inecek veya yirmi dokuza inecek gibi gözüküyor. Bizde merkezin politika faizi de kırk üçe indi. Gelen raporlar aşırı iyimser geliyor bana. Öngörüler, beklentiler. Çünkü şu anda
Enflasyon için yıl sonunda.
yok. Enflasyonda yirmi dokuz otuzu kabul ediyor piyasa.
Hı hı.
Burada sıkıntı yok da piyasa oyuncuları, finansal sistem oyuncuları, katılımcılar diyelim. Mesela şey bekliyorlar. yirmi dokuz otuz olan enflasyon için otuz dört otuz üç e, Merkez Bankası faizi olur. Ne demek bu? Yıl bittiğinde üç baz puan, dört baz puan reel faiz veriyor olacağız.
Evet.
Ama şu anda on bir. on birden oraya kadar seri bir iniş dövizi patlatır. Yani dövizin o risk ortaya çıkar. Türk lirasından kaçışı hızlandırabilir. Bunu Amerika bile kendisi o kadar güçlüyken reel faizi hızlı indirmeyip yavaş yavaş indirmeyi tercih ettiği bir dönemde bizde bu kadar seri bir reel faizi on birden üçe indirmek bizde aşırı sorunlara yol açabilecek bir politika sorununa yol açabilir. Dolayısıyla ben Merkez Bankası'nın işte yarınki toplantıda da yirmi dokuz maksimum olması beklentisini koruyacağını bekliyorum. Ama piyasa oyuncularının parayla e, yön veren yönlendiricilerin diyelim, reel faizin seri bir şekilde ineceğini pek gerçekçi bulmuyorum. Çünkü burası Türkiye. Türkiye'de kalan yılın geri kalan aylarında işte dört ayda neler olacağını kimse bilemez. İç sorunlar, dış sorunlar Türkiye'nin yakasını bir türlü yıllardır sıkıntı bırakmıyor. O yüzden politika faizinde Merkez Bankası'nın işte bir dahaki ay yapacak toplantıda bir indirim yaptıktan sonra bir sonraki aylarda yavaş yavaş indirime devam etmesini makul ama seri büyük indirimler yaparak ilerlemesinde hatalı olacağını düşünüyorum ki merkez bunu yapmaz gibi gözüküyor.
Politika faizinde, yani şöyle soralım ya da reel faizde fark ne olmalı ki dövize talep olmasın?
Şimdi üç ay önce Merkez Bankası enflasyon raporunu yayınladığında kur otuz sekizdi, şimdi kırk bir.
Evet.
Yani o arada sadece yüzde beş artış var üç ayda. Enflasyon da üç ayda o kadar. Enflasyonun yıl sonunda yirmi dokuz olacağını öngörürsek, yüzde yirmi dokuz maksimum diyelim, orada olacağını öngörürsek, e, kur kırk beş olacak demektir. Döviz kuru. E, kırk beş olan bir kurda daha fazla agresif hareketler Türkiye'de, çünkü çok ciddi bir kenarda park meselesi var. Yani para piyasası fonlarında, kısa vadeli mevduatta, T L'de apartta bekleyen bir sorun olursa hemen dövize yönelebilecek ciddi bir yekün var. O yüzden onun riskini de almamak için reel faizi yine altı yedi seviyelerinde tutması makul olabilir. İç siyaset sorunlarını da dikkate aldığımız takdirde. O yüzden otuz yedi seviyesi ince nokta olarak otuz sekiz seviyesi makul olur. Ama e, yani Türkiye ile ilgili hep beklentiler iyimser konuşuyoruz ama piyasalarda bir süre sonra tersine dönme olasılığı mutlaka ortaya çıkabiliyor. Türkiye şu anda güllük gülistanlık bir ülke değil. Mesela kredi notu konusunda da Türkiye'nin zorlandığı bir dönemden geçtik bu sene. Sadece en gerideki Moody's bir kademe yükseltti. Ama daha iyisi için daha iyi yeni yollar açılması lazım. Çünkü şu anda Türkiye'nin uyguladığı politika kişiye bağlı politika. Yarın Mehmet Şimşek giderse bu sistem tekrar sorgulanır. Türkiye'ye güven tekrar sorgulanır. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın buradaki bir politika değişikliği yine ortamı sorgulanır hale getirebilir. E, bu kadar pamuk ipliğine ve kişiye bağlı bir sistemde de daha fazla güvenin olması zor oluyor. Reel faizin sıfıra yaklaştığı dönemler, eksiye geçtiği dönemler oldu Türkiye'de ama o zamanki güven ortamı ve o zamanki Türkiye'nin hikayesi şu anda yok. Türkiye'nin hikayesi şu anda sadece enflasyonu düşürüp arkasından faizi düşürüp canlandırmak.
O zamanki bir güven ortamı mıydı yoksa dediğiniz gibi negatif reel faiz olması mı işleri ya da büyümeyi biraz daha yukarıya taşıdı?
Yani Türkiye'nin optimum büyümesi, yani potansiyel büyümesi yüzde beş seviyesinde kabul edilirdi normalde. Şu anda yüzde dört diye kabul edebiliriz. Ama biz yüzde dördün bile altında büyüyoruz. Yani yüzde üç, yüzde iki buçuk şu anda inmiş durumdayız. Büyümeden biraz feragat ediyoruz enflasyonu düşürebilmek için. Ona rağmen dün gelen cari açık verisi diyor ki tüketimde büyük artış var. Kuru tuttuğumuz için, kurda değerlenme olduğu için ithalatta patlama var. Yani bu her zaman yaşanan bir şey. İşte yedi milyar dolardı on ay önce cari açık, şu anda on sekiz milyar dolara ulaştı. Tüketim malı ithalatı durmuyor. Yani bu tarafı durduramadığımız için mesela daha gecikmeli sonuçlar alıyoruz. Yoksa biz çok ciddi üst kesime vergiler getirerek oralarda tedbirler alsaydık biz çoktan şimdi yirmi beşte enflasyonlara inmiştik. Ama yavaş yavaş sistem gidiyor. Ortalığı çok dağıtmadan, büyümeden fazla feragat etmeden potansiyelin altında büyüme de genele yaygın bir büyüme olmuyor. O yüzden çoğumuz hissetmiyoruz büyümenin ne kadar büyüdüğümüzü. Herkesin genelde orta kesimin hissetmediği bir büyümeyle karşı karşıya kalıyoruz. Önceki hikayelerimiz daha güçlüydü. Mesela Avrupa Birliği'ne adaylık süreci olduğu dönemde Türkiye'ye yılda yirmi milyar dolar yabancı sermaye girişi oluyordu. Doğrudan sermaye. Bir de para üzerinden giriyorlardı. Portföy yönetimi üzerinden. Ama şu anda ilk altı ayda Türkiye'ye giren para bir buçuk milyar dolar bile değil doğrudan giriş. Ee, o girişlerin, sorunların devam ettiği bir Türkiye, cazibesi olmayan bir Türkiye gibi gözüküyor. Ne zaman cazibe yaratacak bir ülke oluruz, o zaman daha farklı konuşulur tabii ki.
En büyük risk nedir? Yani Türkiye için güllük gülistanlık olmadığını söylediniz tablonun aslında. Ee, bunu makro tarafta, işte cari tarafta ya da işte gerçi oradaki manşet verilere baktığımız zaman yani sanayinin, ihracatın iyi gittiğini, son ayların hatta son yılların en iyi performanslarını gösterdiğini de görüyoruz. Dezenflasyonun geri geldiğini görüyoruz. Manşetteki veriler bize bunu söylüyor ama alt kalemlerinde mi endişe duyuyorsunuz? Sizin e, Türkiye adına gördüğünüz en büyük risk nedir?
Türkiye adına görülen en büyük sorunumuz genel yaygın bir e, komple bir uygulama yolu gidilmemesi. Mesela şöyle söyleyeyim. Türkiye şu anda iki trilyon lira yıllık faize ödeme yapıyor. Faiz yükü çok bindi bütçeye. Dolayısıyla bütçe açığımız da iki trilyondan fazla oluyor. E bunun sıfır olduğunu düşün. Yani hiç e, faiz ödemesek bizim bu durumda borçlanma, borç yükünü arttırma gibi sıkıntılarımız olmayacak. E, enflasyonla beraber faiz de minimum seviyeye inecek. Devletin borç yükü arttıkça hı hı. diğer taraftan sıkıntı yaratıyor. Yani bu şey gibi, para politikasını uyguluyorsun ama maliye politikasını uygulamadığı için orası bir delik, kara delik gibi sürekli yuttuğu için Buradan oraya transfer ediyorsun ve sıkıntı büyüyor. Sürekli borçla dönüyorsun. Şu anda reel sektör bile bu duruma gelmiş durumda. Reel sektördeki sıkıntı finansmana erişim, finansmanın pahalılığı, yani bu sıkıntılar orayı da zorlar hale geldi. Devlet de aynı durumda zaten. Buradan çıkışı yani bir seneden önce de kolay gözükmüyor. Çünkü politika uygulanması devam edecek. Politika yirminin altına indirelim. Ondan sonra bir bakalım görüşü hakim. Yapısal sorunlar diyelim, yani yapısal sorunlara hükümetin komple bir çözüm uygulamaktan uzak olması gözüküyor şu anda en önemlisi.
Yurt dışına dönelim. Çünkü içeriye dair değerlendirme alırken de siz aslında Fed üzerinden yola çıktınız. Orada da yüzde birlik bir e, reel faizde, reel faize işaret ettiniz. Trump bundan çok rahatsız oluyor her şeyden önce. Faizlerin düşmesini istiyor. E, dün gelen enflasyon verilerine baktığımızda da sonrasında yılın geri kalanında üç faiz indirimi fiyatlaması tekrar piyasalarda öne çıktı. Nasıl değerlendiriyorsunuz buradan sonra? Orada da reel faiz farkı daralır mı sizce?
Orada daralacak gibi gözüküyor çünkü Trump'ın tarifeleri yüzde on taban uygulanmaya başlanmıştı.
Hı hı.
Hatta en son gelen Amerikan bütçesinde yüzde iki yüz doksanlık bir vergi gelir artışı var ithalde.
Hı hı.
Fakat bunun fiyatları tam yansımadığı gözüküyor. İşte Goldman Sachs'a göre beşte biri yansımış. Çünkü mesela Çin'de gönderirken yarısı benden yarısı senden diyor şeklinde.
Hı hı.
O tarifeleri yediriyorlar. Ama yılın geri kalanında tarifelerin yedirilmeme riski var. Yani tüketiciye tamamen yansıma olayı var. Bir de tabanı yüzde ondan yüzde on beşe yükseltti Amerika. Türkiye'ye de yükseltti. Geri kalan bazı ülkelerde yüzde kırka kadar tarife uygulaması var. Orada bir maliyet artışı olacak kesinlikle. İşte toplam gelir hedefi üç yüz milyar dolar Amerika'nın bütçeye. Demek ki üç yüz milyar bir maliyet oluşacak. Bunu kim ödeyecek? Ona bakılacak. Ama enflasyona etkisinin sınırlı olacağını öngörüyor Trump. E, Fed de bakacak ki işte ilk yüzde onluk tabanda bile bu kadar etkisi olmadıysa fazla reel faizi aşağı kırmaya devam eder. Ama asla o da sıfır nokta beşin altına inmez mesela önümüzdeki dönemde. Çünkü Merkez Bankası kendisini aptal yerine düşürmek istemez. Yani şu anda da yüzde bir indirebilir ama yarın öbür gün enflasyon üçten dörde fırlarsa, ortalık karışırsa bu sefer Merkez Bankası, Aa, geçen verdiğim karar hatalıydı, kusura bakmayın ben şimdi tekrar arttırıyorum.
Gerçi onu pandemide o hataya bir kere düştüler.
Evet, geçenlerde düştü, geçen senelerde ama şu anda o yüzden yavaş yavaş bir indirime devam etmesi makul gelir. Üç kere üst üste piyasa fiyatlamaya başladı. sıfır yetmiş beş yapar üç tane indirim.
Hı hı.
E, piyasayı çok bozmaz. Ama iki tane yaptıktan sonra aralıkta durma olasılığı olabilir. Çünkü bu tarifelerin yükü orada ortaya çıkabilir.
Hı.
Enflasyonu ittirebilirler. Trump'ın ilk geldiği dönemde de böyleydi. Trump geldiğinde mesela on yıllık faizler dört buçuklara falan fırlamıştı.
Hı hı.
Sonra geri geldi, tekrar gitti. Şimdi de enflasyon konusunda bir yeni zirve gözükebilir. Şu anda enflasyonda zirveyi gördük diyemezler asla.
Hı hı.
Çünkü hala riskler var.
Resmen.
Petrolü düşürdükleri için petrol katkısıyla enflasyonda ciddi düşüş gördüler. Eğer petrol yarın öbür gün seksen dolarlara fırlarsa bir de oradan gol yerler. O yüzden o risk önümüzde duruyor.
O.
Kaldı ki Trump'ın yaptığı bütün hamlelerin sonucu bir yerlere bağlanacak ve yeni bir krize bile yol açabilecektir.
Evet.
O da ayrı bir risk.
Şimdi yeni bir kriz riski masadaysa ve diğer taraftan faiz indirimlerinden bahsediyoruz. Faiz getirisi olmayan altını desteklemez mi tüm bu başlıklar? Altın ve gümüşe dair görüşünüz nedir?
bin sekiz yüz dolardan üç bin beş yüz dolara yüzde yüze varan bir rally yaptı. Bir yıllık sürede altın. Ondan sonra da hazmetme sürecine geçti. Şu anda neredeyse yedi aydır, sekiz aydır üç bin iki yüz elli ile üç bin beş yüz dolar arasında gidip geliyor. Bütün kötü haberlere, bütün iyi haberlere rağmen o aradaki bantta kaldı. Bu şunu gösteriyor. Aşağı geldiğinde güçlü talep var, yukarı gittiğinde ya burası yeter diyen bir satan grup var. Kaldı ki en büyük alıcılar merkez bankalarıydı. Merkez bankaları birkaç aydır Çin, Rusya, onlar geri planda kalıyor. Hatta Türkiye Merkez Bankası Mayıs ayında ikinci sıraya yükselmişti. Yani biz bile sadece yurt içinde üretilen altını alıyor Merkez Bankası. Ona rağmen ikinci sıradaysa kimse ortada yok demektir. Şu an itibariyle bu yoğun talep kesildiği için yukarı gitmiyor ama Amerika ile Çin'in arasında gerginlik artarsa muhtemelen önümüzdeki dönemde, Trump döneminde kesin artacaktır ekstra. Çünkü orada bir dünya liderlik savaşı var. O mutlaka farklı yönlerde devam edecektir. Altına talebin devam etme olasılığı var tabii ki. Dünya tarihinde, geçmiş tarihte de hep olmuştur. Gelecekte de sürecektir gibi gözüküyor. Aşağı yönden yukarı, yukarı yönlü risk daha fazla.
Öyle görüyorsunuz. Peki Yunus Bey, çok teşekkür ediyorum. Katılımınız ve kıymetli yorumlarınız için.
Rica ederim.
Şimdi